Her vakti garip garip bülbül öterken.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Bir altmışlık kaset doldurmak istiyorum.
Tabii olur. Listeniz var mıydı acaba?
Teknoloji hızla gelişirken ona eşlik edemeyen her şey çöpe gidiyor. Kasetler yerini önce C D ve M P üç player'a, daha sonra da internete bıraktı. Denizli'de otuz dokuz yıl önce önünde kuyruklar olan bu kaset dükkanı şimdilerde müşterisi azalsa da mahalleliyi müzik keyfinden mahrum bırakmıyor.
Nasıl bir kalp bıraktın, bilir misin ardında?
seksen senesinde. Arabesk müzikleri o zaman için daha çok meşhurdu. Dinlerken hanıma dedim ya kasetçi dükkanı açalım. Olur mu dedi. On karar verdik. Şimdi otuz dokuz sene yaptığım yerde. Orayı kiraladım. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen dört. O zamanlar çok revanştaydı kasetçilik. Her gün listeler geliyordu. Karışık kaset dolduruyorduk. Belki de yirmi tane otuz tane kaset dolduruyordum günde. O zamanlar bir de anonslu kasetler vardı. Yani kasetlerin başını anons yapardık. Mesela herkes sevgilisine, hanımına, doğum gününde hazırlardı. Fazla da bir kasetçi yoktu zaten. Şimdi müşterimiz geldiği zaman bu listelerde bu şekilde bana verirler. Ben de bunların okuduktan sonra kasetleri birer birer böyle çıkarmaya başlarım. O beyaz şeridin olduğu yeri. Onu bir kalemle değil artık biz alışmışız elimizden çekmeye. Cihazlarımızı açıyoruz. Boş kasetimi yerleştiriyorum. Müşterinin istediği parçaları önce buraya birinci ilk başına. Her şey dört dörtlük. Aradan kayda başlıyorum.
Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim.
İbrahim Tatlıses'in Gülüm Benim. Ben günde inanır mısınız elli tane alıp geliyordum, ellisine satıyordum. Ferdi Tayfur öyle. Coşkun Sabah'ın Hatıram Olsun. Yonca Evcimik Abone Abone. Ferdi Tayfur'un kasetleri zaten hep satıyordu. Bir restoranlarda verirdim ben, parkları verirdim. Parkta oturuyor şimdi aile. Ve onuncu masadaki aile için Sezen Aksu'nun Hadi Bakalım Kolay Gelsin. Yani böyle nostalji şeyler çok oldu yani.
Aşktan kaçmak, gönül kırmak, sen de beni.
seksenler, doksanlar, iki binler yani bizim yani her meslekte altın yılıydı. sekizde kayıtı başlardım gece ona kadar. Sonra işte C D biraz başlayınca yavaşlamaya başladı. İşte M P üçler, ondan sonra flash çıktı. Fark eden bir şey yok. Gene de yani ben ayakta durabiliyorum. Kaset satışı M P üçtür, işte flash'tır, hafıza kartıdır. Video kasetlerini çeviriyorum şeye. Bizim işimiz çekim yani. Başka bir şey yok yani. Yoksa kasetin artık üretimi zaten yok hiçbirine. Geçim kaynağımız bu. Ama gittiği yere kadar gidecek artık, orasını bilemiyoruz yani.
Denen bu yolda yürürken adım adım, hayat denen bu yolda.